If it's love, then you know that I'm with it. I've been down with the groove and the rhythm. From a see where I go, I make a living. Looking at you different, yeah. Another day, another dollar, yeah. Cause you my lady, I will holler. God, tell me how you feeling. Cause lately we've been dealing with the realest emotions, yeah. Struggle been real, the bubble revealed, yeah. We gotta prevail, can never be stale, yeah. I wrote you a letter, you checking your mail, yeah. They loving the kids, they loving the tale, yeah. Keep it alive, they wanna, yeah. Since they're younger, they just want me to fail, yeah. A story of a young man trying to keep love alive in the midst of the madness, how it happened. Let's get down, I don't wanna waste your time. Woke up in the morning, felt the blessings inside. Gotta make a move, gotta ride, gotta find. Cause tomorrow isn't promised, though. Gotta move, I gotta go. I know I gotta make a move. Yeah, welcome to the limelight. Where they put you on the pedestal and highlight everything that you've been doing for the people. If you ever is, it's gonna be a sequel. Yeah, I write rhymes and lifetimes I lived it, bird the big. I turned the L's to wins. I felt the tides, I felt the winds from miles away. Yeah, I've been trying to find my way. Yeah. Back home, I don't know where to go. Long journeys on the road, had me going in circles. Long journeys on the throne, hit the floor, where he go, they don't know. Case closed. Yeah, let's get down.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to the San Siro.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. İzlemekten kimsenin sıkılmayacağı bir manzara ile birlikteyiz. İtalya'nın, hatta dünya futbol tarihinin en önemli statlarından biri San Siro'da heyecan dorukta.
Evet, başlıyoruz. Costacurta ön sezilerini devreye sokuyor. Uzaklardan deniyor. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi. Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Stoichkov. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik. Mazatlan bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Messi kafayı vurdu. Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Aradan bir pas. Beckenbauer. Güzel yakaladı. Messi oyunu iyi açtı. İçeri gönderdi. Maino. İşte karşı hücum fırsatı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Vinicius Junior. Vinicius Junior sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor.
Ortanın kalitesi büyük önem taşıyordu. Sonuç alamadılar. Çeyrek saati geride bıraktık. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Tehlikeli bir vuruş. Ve top sahipsiz kaldı. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Costacurta. Müthiş bir çalım. İstediğini başaramadı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Pas isabetsiz. Ve faul. Karar serbest vuruş. Evet, sarı kart geldi.
Evet, karşısındaki oyuncunun hızını düşününce böyle bir senaryonun yaşanacağını tahmin edebiliyorduk.
Mükemmel.
Hatayı ben en başında yaptım.
Çok klas bir bitiriş.
Aynı evi senle paylaşarak kendimi çok takdir edeceğim. Ayrılığı kutlayarak vedalaşırken
İnanılmaz bir gol. Bundan daha iyisini kariyeri boyunca atabilir mi acaba?
kendine dev aynasında değil, boy aynasında bir bak. Acım taze, kurtulamazsın gözlerini kaçırarak.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Sağa doğru daha iyi paslar gördük. Van Basten takım arkadaşlarından özür diliyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran.
Stoichkov kritik müdahaleyi yapıyor.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Mazatlan tekrar deneyebilir. Defansın arkasına, koşan arkadaşına doğru. İşte şu! Bir kez daha topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. McAllister. Kontratak fırsatı.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Maino. Bellingham sağ oynuyor. Maino ilerlemeyi başardı. Menyo. Fernando Torres sol kanada oynadı. Diğer kanada yolladı. Maino. Figo golünü attı. Devamını arıyor. İlginç bir şut deneyecek. Kaleciyi endişelendirmiyor.
Şimdi denemiş olmasını eleştiremeyiz ama biraz zorlama oldu sanki.
Ve ileri oynadı. İlerliyor. Adeta şov yapıyor. Kaleyi deneyecek. Topu ağlarla buluşturuyor. Gol çok anlamlı bir zamanda geldi. Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Mazatlan maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Yola devam ediyor. Menyo!
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla
İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takınır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını esen rüzgarla bir deli sevdaya salar çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla Tutuşup yandım çingene.
Fark iki oldu.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
There will be three minutes added time.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Geçmeyi başardı. Figo! Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Tempo yükseltebilirler. Şut fırsatı yakalıyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki.
With the father of a boy in the green backpack, kindly contact a nearby member of staff.
Yeniden birlikteyiz. Maino. Bellingham. Maino. Şutu gönderdi. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Maino. Rakibini geçmeyi başardı. Sert bir çekişme. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Ah, boşa gitti.
Yani deneme kafasındaki plandan çok zayıf kaldı.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Rakibi büyük baskı altına aldılar. Çok iyi zamanlama. Mükemmel. İyi yolladı. Kaleci müdahale ediyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Maino.
Maino güzel etkili bir koşu. Evet, faul kararı. Çizginin hangi tarafında peki? Hayır, hakem ceza sahasının dışında diyor.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Figo seçeneklerini değerlendiriyor. Müthiş bir falso. Aradan gönderiyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Figo. Figo! Durduran
Hatayı ben en başında yaptım, aynı evi senle paylaşarak. Kendimi çok takdir edeceğim, ayrılığı kutlayarak.
enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Aynasında değil, boy aynasında bir bak. Acım taze, kurtulamazsın gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor.
Fark üç oldu. Vinicius Junior.
The attendance for this match was eighty thousand six hundred and seven.
İleri pas. Çok güzel okudu. Güzel oynadı. Maino. Messi. Taça çıkıyor.
Substitution on the field, number seven, Vinicius Junior. Number six, Fernando Torres. Number eight, number twenty, Messi.
Beckham hemen müdahale etti.
Coming on the field, number eighteen, Chiesa.
Pasını verdi.
Number twenty-three, Beckham. Number forty-two, number ten, Luis Garcia.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Substitution.
Topu bekletmeden geri aldılar. Beckham topun başına geçiyor. Her zamanki gibi. Topu uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı. Van Basten şansını deneyecek.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Chiesa. Taç atışı gelecek. Derin oynuyor. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Araya girdi. Güzel hamle. Tehlikeli bir pas. Tekrar dene. Yükseklere çıkıyor. İnanılmaz performans. Şahane bir şut. Şahane bir kurtarış.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Musiala alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Başarılı hakimiyet. Topa doğru yarış başladı adeta. Cafu buradan ileriye geçiş yok dedi. İleriye oynuyor. Güzel bir pas geldi.
Figo. Musiala. Ve müdahale geldi. İleri gönderiyor. Van Basten hızla ilerliyor. Van Basten
Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır.
gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
After eighty-six minutes is number twenty-one, Marco van Basten.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Substitution in progress.
Net ve isabetli paslar. Geçmeyi başardı. Büyük şans. Ve top kontrolden çıkıyor. Davids. Beckham. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İlginç bir top geldi. Figo faulü almayı başarıyor. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Evet, başka seçenekleri de vardı ama hızla yaklaşan tehditten korktu sanırım.
İçerisi epey kalabalık. Evet, hedefi ne olacak göreceğiz. Şuta çeviriyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Sağ kanada oynadı. Cafu. Luis Garcia. Ve müdahale geliyor. Gabriel güzel uzaklaştırdı. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
Just a quick announcement, it is now